Arkadaşlar Oto Start kanalından herkese merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Ama bu sefer size araba değil drone anlatacağım arkadaşlar. Bir ürün incelemesi yapacağım sizlere. Bana şu soru çok geliyordu. Abi çekim ekipmanı olarak ne kullanıyorsun diye soruyordunuz. Uzun süredir GoPro kullanıcısıydım. Araç çekimlerini vesaire GoPro ile yapıyordum ama yaklaşık bir, bir buçuk yıldır D J I'nin aksiyon kamerasına geçtim ve D J I'nin mikrofonunu zaten videolardan görüyorsunuzdur. Şimdi bir drone pilotu olarak, ticari drone pilotu olarak size bu sefer drone anlatacağım. Kullandığım D J I'nin Neo'sunu anlatacağım arkadaşlar. Ama şunu belirtmek istiyorum. Bu video bir reklam veya sponsorlu içerik değil. Tamamen kendi paramla aldığım, kendi tecrübelerime dayanan gerçek bir kullanıcı videosu olsun istedim. Hazırda şöyle güneşli bir pazar gününde bir parka geldim. Size D J I Neo'yu detaylıca anlatacağım. Tabii kutu açılım vesaire yapmayacağım. Drone'un güzel özellikleri var. Size bunları aktarmaya çalışacağım. Öncelikle gördüğünüz gibi bayağı minik bir drone. Bak şöyle avuç içime tamamen sığıyor. Bununla tatile vesaire gittiğinizde koyun eşinizin çantasına veya büyük cebiniz varsa koyun montunuzun cebine. Sağda solda fotoğraf makinesi aramanıza gerek yok. Bu drone işinizi görüyor. Şimdi bendeki ürün Fly Combo paketi arkadaşlar. D J I mini serisini kullandım ben, işte ne bileyim Air serisini kullandım vesaire. Onlardakine göre biraz farklılıklar var. Drone küçük olduğu için muhtemelen ve biraz da fiyatı uygun olsun diye çanta çıkmıyor ama içerisinde bir drone çıkıyor. Bir de bak cebimden hemen ne çıkarıyorum? Batarya seti çıkıyor. Aynı anda üç bataryayı şarj edebiliyorsunuz, doldurabiliyorsunuz. Batarya süreniz yaklaşık bir on beş yirmi dakika civarında orta rüzgarlı uçuş yerinde. Hemen şöyle kumandayı da göstereyim. Şöyle bataryayı bırakalım. D J I Mini iki serisindeki kumandanın aynısı diyebilirim ama şöyle şurada bir iki fonksiyonu eksik. Zoom maalesef bu drone'da yok arkadaşlar. Ama özünde tasarım olarak kumanda aynı. Ekranımız yok. Telefonunuzu bağlıyorsunuz ve hızlı bir şekilde telefonunuzu bağlıyorsunuz. Direkt videoları da telefonunuza indirebiliyorsunuz. Şimdi bu kullanıcı videosu olacak dedim ya. Şimdi bu kullanıcı videosu olacak dedim ya. Buradan uçurursunuz drone'u zaten ama önemli olan bu değil. Bak bunu koyalım. Bu cihaz hiçbir şekilde kumandaya ihtiyaç duymuyor sevgili arkadaşlar. Şu minik lens koruyucusunu kenara koyalım. Cihazın üzerinde iki tane tuş var. Şuradan cihazı açıyorsunuz. Bak bir de ön tarafta tuş var. Kumandaya ihtiyaç duymadan mesela kendi çekimini yapacaksın. Şöyle altı tane modun var.
Drone. Circle. Rocket. Spotlight. Direction track. Follow.
Yani takip modun var veya senden uzaklaştığı bir mod var. Etrafında döndüğü bir mod var. Roket modu var. Yukarıya yükseldiği modu var. Mesela şu an ben bir takip modunu açacağım. Bu tuşa bu sefer uzun basıyorum.
Medium. Follow. Three, two.
Bak üç, iki, bir sayıyor. Ha, cihaz kalktı. Şimdi ben gidiyorum, o geliyor. Bak şöyle aynı kareye girmeye çalışayım. Gördüğünüz gibi benim beni tamamen takip moduna aldı ve peşimden geliyor şu an. Hatta şöyle birazcık koşabiliriz. Aslında takip modu bayağı iyi çalışıyor. Ağaçlık bir alandayım. Engelleri algılıyor mu? Tabii ki engelleri algılamıyor. Çarpabiliyor ama pervane etrafında koruyucu olduğu için herhangi bir şekilde sıkıntı yaşamıyorsunuz. Bak drone burada. E şimdi bu nasıl inecek?
Gördün mü? Mini kuş elimize kondu. Başka ne mod var diyeceksiniz. Hemen şöyle.
Drone.
Evet. Benden uzaklaşacağı modu seçtim. Yalnız şöyle ağaçlara çarpmayacak şekilde ayarlayalım da. Boş alana çıkayım. Bak uzun basıyorum.
Four meters. Drone. Three, two, one.
Evet. Hop. Şu an benden uzaklaşıyor. Evet, gördüğünüz gibi drone yukarılara gidiyor. Yalnız orada da ağaç var. İnşallah çok fazla uzaklaşmaz dedim. Evet, yukarıda kaldı. Muhtemelen görünmüyordur drone şu an kameralarda ama geri başladığı noktaya geri geliyor arkadaşlar. Elinizi uzatıyorsunuz. Kuşumuz elimize konsun. Şöyle bir diğer modumuzu da açalım. Şimdi burada da sabit bir noktadan duruyor. Ben etrafında dönüyorum. Drone'un kamerası beni takip ediyor. Ben dönüyorum, o da benimle dönüyor. Ama noktası aynı. Orada kaldı şu an, sabitledi. Bak oradan beni bekliyor. Şimdi tekrar yanına gidelim. Elimizi uzatalım ve bu şekilde mini kuşumuzu tekrar elimize alalım. Evet, tekrar şöyle bir
Medium. Follow. Three,
takip modunu açalım.
one.
Şöyle bir koşuya başlayalım. Bakalım ne kadar hızla <laughs> yetişecek bize ağaçların arasında. Evet. <laughs> Yani küçük, güzel bir oyuncak aslında. Gel bakalım. Başladığımız noktaya tekrar geri gidelim. Ekipmanlar orada kaldı. D J I Neo'nun böyle güzel özellikleri var arkadaşlar. İsterseniz bunu gözlükle de uçurabilirsiniz veya kumandanızı değiştirebilirsiniz. Diğer dronlarda olduğu gibi. Daha sonra şöyle gelin bir kumandaya bakalım bir de. Gel bakalım. Evet, kumanda klasik. Diğer D J I'lerde olduğu gibi aynı uygulama üzerinden çalışıyor. Motorlarımızı çalıştırayım.
Take off. Home point updated.
Şimdi arkadaşlar medyaya girdiğinizde buradaki görüntülerinizi direkt telefonunuza da indirebilirsiniz. Yalnız şöyle ayarlardan bir şey göstereceğim. Maksimum irtifayı gördüğünüz gibi yüz yirmi metre ile sınırlandırılmış. Mesafe sınırımız yok. O kumanda ile alakalı. Bu, bu kumandanın çekimi öyle çok fazla değil. Yani yeni nesil D J I'nin üç serisinde kullandığı kumanda gibi değil. Ama işinizi görür mü? Görür. Şöyle bir de ben size drone'un kamera görüntüsünü, kalitesini göstermek istiyorum. Şimdi kendimce çektiğim görüntülerle sizi baş başa bırakıyorum.
Evet, gördüğünüz çekimleri de herhangi bir şekilde renklerle vesaire oynamadım arkadaşlar. Direkt orijinal çekimleri kurguya koydum. Artık gerisi sizin takdirinizde. Şimdi bu drone fiyat performans drone aslında. Tabii ki bununla çok fazla profesyonel çekimler yapamayabilirsiniz. Çünkü havada kaldığı süre kısıtlı. Mesela ben bu bataryayı şu an on ikinci dakikada indirmek zorunda kaldım. yüzde yirmiye yakın bir şarjla. Çok rüzgarlı bir hava değil tabii, yukarıya yükseldikçe rüzgar biraz çıkıyor ama çok rüzgarlı bir hava değil. Şu öndeki üstteki koruyucuları çıkartırsanız biraz daha süreyi birkaç dakika daha uzatabiliyorsunuz. Yalnız bataryalarınız çok hızlı şarj oluyor ve üçü aynı anda şarj olması bence büyük avantaj. Yani yurt dışına gittiniz, cebinize alın veya işte gezmeye gittiniz, farklı bir yere gezmeye gittiniz. Cebinize koyun bu drone'u, eşinizin cebine koyun, çantasına koyun ki ben öyle yapıyorum. Hemen kumandaya ihtiyaç duymadan kaldırın, şöyle etrafınızda güzel bir görüntü alın. Ben kendi çekimlerimde bunu kullanıyorum. Biliyorsunuz tek başıma çekim yapıyorum. Gene şekil A'da olduğu gibi kurgusu vesaire hepsi kendime ait. E bu çekimleri yaparken de böyle otomatik, yarı otonom diyelim, sürüş özelliğine sahip, uçuş özelliğine sahip. Bak direkt otomobilden aklımıza sürüş geliyor. Uçuş özelliğine sahip bu drone benim işimi fazlasıyla görüyor. Böyle sizler için kısa bir inceleme yapmak istedim arkadaşlar. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Diğer ekipmanları da anlatacağım. Kamerayı ve mikrofonu soran çok fazla arkadaş vardı. Onlar için bir D J I kamera incelemesi de gelecek yakında. Takipte kalın. Hoşça kalın.